Zeynep. İyisin değil mi? Seni böyle bırakmak hiç içime sinmiyor. Aklım sende kalacak.
Daha iyiyim, merak etme.
Çözeceğim bu sorunu. Gerçeği er ya da geç ortaya çıkaracağım. Sen içini ferah tut, tamam mı?
Peki sen?
Şirkete döneceğim ben. Abimle konuşup bu ortaklığı bir önce bitireceğim. Bana bak. İyisin değil mi?
Hı hı. Hadi git artık o zaman. Onur. Seni seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Annem geldi, annem geldi. Annem değilmiş.
Aa, ne oldu sen ben geldim diye üzüldün mü yoksa?
Hayır ama annem gelsin istiyorum. Annem nerede abla?
Mert için gitmişler ya işte bir tane.
Ama neden dönmüyor? Neden hep Mert'le? Telefon da kapalı.
Aa Portakal. Kızım sık boğaz etme ablanı, daha yeni geldi. Bırak soluk alsın.
Hepinize küstüm.
Hayda.
Allah hakikaten annem niye dönmedi?
Ya şimdi Aysun'un yanında söylemek istemedim panik olmasın diye. Kaldıkları yer ifşa olmuş. Mert'in dedesinin avukatı bulmuş onları. Şimdi başka yerde kalacaklar. İşte annen de herhalde Mert'i bırakamadı, bu gece de gelmeyecekmiş.
Anladım, tamam.
Kız neyin var senin ya öyle? Yine bir beytin menzin atmış. Hortlak mı gördün gene?
Ay yok bir şey hala ya, aman ya.
Aman be, bunlarda da bir tip, tavır, bir trip, bir şey. Boyları farklı, huyları aynı bunların ya.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.